Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle uzun zamandır videolara like atmıştınız. Ben de bar bebeklerinin devamını çek demiştiniz. Ben de hemen sizi kırmadım. Hemen çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da benim zilim, pardon. Arkadaşlar önce benim minik bebeklerimden göstermek istiyorum. Şöyle tatlı bir bebek, saçı mor, böyle lastikli bir tokası var. Makyajı yok çok. Böyle çıplak bir bebek işte. Sonra bir tane böyle Chelsea gibi bir bebeğim var. Bunun da saçları lastik tokayla bağlanmış. Üzerinde mantar varmış. Şöyle cırt cırtlı. Açılabilir bir bebek. Kıyafeti var. Makyajı azıcık var. Bu arada saçı kahverengi. Bu da bitti. Ten rengi biraz daha koyu bebeğimin. Şuradaki. Bu da tavşan bebeğim benim. En sevdiğim bebeklerimden, minik bebeklerimden. En sevdiğim bebeğim bu. Şöyle elmalı falan bir üstü var, bir eteği var. Kendinden elbisesi var şunun. Ben giydirmedim yani arkadaşlar. Bunun ismi de Fashion Houston. Şuraya bebeğini falan takıyorduk şuraya. O bebek çok tatlıydı. O pembe pembe teni var. Böyle kulakları gerçekten çok uzun. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Ve en sevdiğim orta boylu bebeğim bu benim. Elsa arkadaşlar. Bunun çok tatlı bir örgüsü var. Kendinden örgülüydü ama biz bunun saçını çıkarttık. Azıcık yıkadık. Sonra geri ördük arkadaşlar. Böyle tatlı bebek botları var. Hani Elsa. Karlar ülkesi. Anlıyorsunuz. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada da annemle birlikte yaptığımız ip bebek var. Saçlarını ipe diktik sadece, bu kadar. Kalpli bir tişört var. Çok tatlı mavi bir e, eteği, e, pantolonu var. Şöyle ayakları oynayabiliyor istediğimiz zaman. Şimdi ben yıllar yıllar önce şunun ranzanın arkasına düşürmüştüm arkadaşlar. Alamamıştık. Hiç. Ben çok üzülmüştüm. Hatta ağlamıştım arkadaşlar. Şöyle bir tane tacı var, pembiş, maviş bir şey. Kendinden elbisesi. Şöyle elleri azıcık oynuyor. Şöyle bir tane. Sapsarı saçları var. Ne diyordu buna? Ee, tavus kuşu. Ha, tavus kuşu tüyü var. Arkadaşlar ranzanın arkasına düşmüştü. Ağlamıştım. Bıkmadan ağlamıştım yani. Sonunda ranzayı bu tarafa çekmişlerdi, almışlardı. Şunu da şuradan.
Arkadaşlar sıra bu bebekte. Bu bebek çok tatlı bir bebek. Bakar mısınız? Kanatlarını açıyor hatta. Kanatlarının tersi de şöyle. Bunda da gene bir minik bir örgü var. Saçını mor yapmışlar. Şöyle dizleri gene oynuyor. Bu bebeğimi çok kullanmıyorum zaten arkadaşlar. Videolarda çok görmüyorsunuzdur. Aslında videoda hiç Barbie bebeğimi kullanmıyorum zaten. Şimdi kanatlarını kapatalım. Çok yer kaplamasın. Böyle kakülleri var. Pembe bir elbisesi. Tantelli. Turuncu elbisesi. Arkadaşlar bu da Rapunzel bebeğim. Şöyle Rapunzel gibi bir saçları var. Biraz dağınık bir bebek. Şöyle çok tatlı. Biraz da dağınık saçları. Gökkuşaklı bir eteği var. Çok tatlı siyah botları var. Kendinden yapılmış elbisesi var. Şuradan hemen atlı bebeğime geçelim. Aslında bu onun bu. Ben onu kıyafetlerini azıcık çıkarttım. Sonra atı var üzerinde. Çok tatlı bir pembe. Çizgi, çizgili beyaz. Şöyle bir şortu var bebeğimin. Şuradan. Şurada minik bir tütesi var. Neyse onu da geçelim. Bu da onun bebeği. Buradan. Minik bir tane aynı şekilde. Onun da bacakları oynuyor ama annesinin bacakları oynamıyor maalesef arkadaşlar. Burada da çok tatlı bir Chelsea'miz var. Aslında onun ismi de Chelsea. Minik olan bebeklerimin çoğunun ismi Chelsea bebek. Arkadaşlar çok tatlı makyajı azıcık var. En sevdiğimiz bebeğime geldik arkadaşlar. Tatam. Bu da nefes alan Barbie. Elleri, kolları, bacakları oynuyor ve en büyük özelliğini ben bunu seviyorum. Örgü örttüm bir taraftan da. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı. Bir de ayakları da oynuyor arkadaşlar bunun. İstediğiniz zaman susmuyor ama gene de çok tatlı bir bebek. Beni doğum günümde babaannem almıştı. Şöyle kolları bacakları oynayan bir bebek. Makyajı neredeyse yok denecek kadar az bir bebek. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like, like atmayı unutmayın. Şimdi, şimdi, ha bu arada arkadaşlar size videoyu bir süreliğine böleceğim arkadaşlar. Pardon. Hemen arkadaşlar. Ay biraz ses çıktı. Saçımı toplayıp gelmiştim. Abone olmayı unutmayın. Benim ismim Azra Beren Akgöz. Bay bay hepinize arkadaşlar.